Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Fransa'dayız. Çok güzel bir hava. Arkamda da yepyeni Citroen'ler. Hemen karşımda da C beş X var. Yani bayılıyorum bu modele. Keşke Türkiye'ye gelebilseydi. Yani bence Türkiye aile yapısına da, Türk aile yapısına da çok uygun kocaman bir araba. Ama Çin'de üretildiği için bize maalesef gelmeyecek. Ama uzun zamandır takip ettiğim bir otomobil. Bugün de biraz deneyimleme fırsatı bulacağım. Sizlere göstermeyeceğim, yani videosunu çekmeyeceğim, gelmeyecek çünkü, ama kendim bir kullanıp deneyimlemek istiyorum. Kapı sesi güzeldi. Şurada hemen Ami buggy'miz var. Ami genel globalde kırk bin adet satılmış. Türkiye'ye de buggy geldi. yüz tane kadar geldi. Onlar da hemen satıldı. Beklediğimden çok daha fazla ilgi gördü ve satıldı bu Ami'ler. Gerçekten şirin cihazlar. Birçok farklı uygulamalarda insanlar kullanıyor. Buggy'si de tabii böyle sarı jantlı falan hoş duruyor. Ama dediğim gibi bugün asıl bizim odak noktamız aslında C beş Aircross'un hibrit modeli. O da hemen karşımda. Biliyorsunuz yakın zamanda bir makyaj görmüştü. Şu yeni yüzüyle falan gayet hoş duruyor. Küt gelen bir far tasarımı ızgarayla beraber gayet güzel duruyor. Zaten konforu falan daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi konfor olarak çok ön planda olan bir C S U V. Hacim olarak falan ki yolda da çok görüyorum. İnsanlar tercih ediyorlar, seviyorlar. Burada tabii yenilik olarak artık elektrifikasyona her marka her modeliyle geçiyor. Burada da artık yeni motorumuz var. yüz otuz altı beygirlik, aslında bir iki yüz otuzluğun modifiye edilmiş hali. yüzde kırk oranında parça değişimine gitmişler ve artık hibrit. Ama hibriti daha, yani mild hibritten daha iyi olduğunu söylüyorlar. Kullanınca hep beraber göreceğiz. Şöyle istiyorsanız motorunu gösterelim. Evet, kaputumuzu açtık. Burada bir mandallı kaputumuz var. Dediğim gibi yine bir iki puretech yüz otuzluk motora yüzde kırk oranında farklı parçalarla yüz otuz altı beygir hale getirmişler ve artık mild hibrit ama bir kilometreye kadar tamamen elektrikli gidebiliyor. Şimdi şehir içinde falan dur kalk trafiklerde o bir kilometre tabii senin o dur kalk dur kalk gitme mesafenle tüketimi oldukça aşağı çektiğini söylüyor. Test edeceğiz bakalım. kırk sekiz volt bir teknolojisi var. yüz otuz altı beygir ve iki yüz otuz Newton metre tork sunuyor. Tabii Euro altı nokta dört normunu da karşılıyor. Sabit mıknatıslı bir senkron motoru var. O da yirmi sekiz beygir güç üretiyor. elli beş Newton metrede torku var. Bu şanzımanla entegre bir elektrikli motor. İnvertörü falan da hemen üstünde, yani kompakt bir tasarımı var. Aynı zamanda kırk sekiz volt ile çalışan kayışlı bir marş motoru var. Benzinli motorun hızlı bir şekilde çalışmasını o da sağlıyor. Daha sessiz çalışmasını sağlıyor. Yeni çift kavramalı bir şanzımanı bulunuyor. E D C S altı diye geçiyor. İşte dediğim gibi elektrikli motorla senkron içinde bulunan entegre bir ünite ve işte daha normal mild hibritlere göre daha sessiz ve pürüzsüz vites geçişleri olduğunu söylüyorlar. Henüz test sürüşü yapmadık. Test sürüşünü de zaten hep beraber de deneyimleyeceğiz. İç mekanı zaten biliyorsunuz ama yine de şöyle bir göstereyim, sonra yola çıkalım hep beraber.
Zaten Citroen deyince şu koltukların rahatlığı zaten ilk başta herkesi bir ya ne rahat bu, hani arabalar birebir aynı olsa bile. Geçen bir takipçim yazdı, abi diyor Berlingo'ya bindim, ondan sonra Rifter'a da bindim, sanki Berlingo daha konforluydu. Yani diyorum A'dan Z'ye her şey aynı ama belki koltuk kumaşı Citroen'de farklı olabilir.
Citroen, Citroen, Citroen.
Daha yumuşak olabilir, ondan daha konforlu gelmiş olabilir. Hakikaten koltuk konforu da arabaya bir ekstra konfor katıyor. Konsolumuz bu şekilde. Yine burada güzel dijital bir ekranımız var. Şu grafik seçimleri, fanımızı kısalım. Şu grafik seçimleri falan çok güzel yapılmış. Direksiyonu zaten pamuk gibi. Onu, onu yolda göstereceğiz. İşte adaptif falan nasıl çalışıyor bir bakacağız. Yine burada B modumuz var. Panoramik bir sunroofumuz var burada. Ne kadar açılıyor bakalım. Ha, bu kadar açılıyor. Az açılıyormuş. Perdesi böyle açılıyor. Çok geniş bir göz var burada. Hakikaten devasa. Yani şu detaylar falan gayet hoş, tatlı duruyor. Kapı içleri yine böyle bir dokusu var. Bu şekilde zaten dediğim gibi bildiğiniz C beş. Bir bagajı da göstereyim çünkü bagaj önemli C beş alanlar için. Şöyle elektrikli bir bagajı da var. Sonra da bir yola çıkalım, deneyimleyelim bakalım. Burada da oldukça geniş bir bagaj alanı var. Bu da çıktığı zaman zaten yüksekte. Hayli hayli işinizi görecektir. Burada da şarj ünitemiz plug-in hibrit model için. Evet, bir yola çıkalım. Yolda keşfederek yeni motorun özelliğini, yeni şanzımanın özelliklerini bir hep beraber kullanalım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yola çıkmıştım zaten. Bir yarım saattir kullanıyorum. Ya direksiyonun pamukluğuna bakar mısın? Bence C beşin konfor sırlarından biri koltuk. Koltuk süngerleri çok böyle rahat. Direksiyonu çok yumuşak ve lastikleri yanaklı. E tabi amortisör de ona göre biraz daha konfor odaklı. E total olarak konforlu bir araba. Ha, yalıtım olarak, yol sesi olarak belki öyle muazzam değil ama konfor olarak hakikaten sınıfındaki çoğu arabadan daha iyi. Yarım saattir kullanıyorum. Neler hissettim farklılık olarak? Normalde mild hibrit nedir? Markaların kağıt üstünde karbon emisyonlarını düşürmek için yaptığı bir şeydir. Pek tüketiciye hissetmez yani, atıyorum sıfır nokta iki litre fark ediyor falan derler. E o da zaten gaza bir kere şöyle sert basman demek gibi bir şey. Burada ama biraz daha mild hibridini böyle hibride doğru kullanmaya başlamış. Özellikle yavaş seyreden trafikte e, elektrikli e, gidiyorsunuz. Şanzımanla entegre olduğu için şimdi tabii duymak zor ama böyle yirmi otuzla gidilen yerlerde böyle retarder sesi gibi böyle Bir de vites de düşürüyor ya, e, entegre olduğu için çift kavrama, o sesi de duyuyorsun. Hoşuma gitti yani. Mesela bakalım, tüketimime hiç bakmadım. O çıktığımdan beri şöyle adaptifi alayım. Adaptifi de güzel çalışıyor. Direkt seni tutuyor şeridinde. yirmi altı kilometrenin ortalaması beş nokta üç. Genelde otoyolda yüz on, yani hız sınırı neyse o. E, o öyle gittim. Ekstra da yavaş gitmedim. yüz on. Şehir içinde de işte kırk, elli, altmış, seksen o civarda. E, sakin kullanım beş nokta üç litre yakmışız. Bakalım, aynen öyle. yüzde yirmi sekiz elektrikli, tamamen elektrikli gitmişiz. yüzde yirmi dokuz oldu. Şu an tamamen elektrikli gidiyor mesela. Ve adaptif gidiyoruz. Güzel çalışıyor bu. Otonom iki seviye biliyorsunuz. Seviye iki otonom bu. Bayağı şeridi çok güzel takip ediyor. Mesafesini ayarlıyor. Frenini yapıyor. Gördüğünüz gibi hiç dokunmuyorum. Bu dar zor alanda bile, e, güzel gitti.
After four hundred meters, go left on the roundabout, third exit.
Frenini şu an kendi yapıyor. Yaptı. Duruyor da tamamen. Başlıyor da. Güzel çalışıyor bu P S A grubunun, e, adaptif hız sabitleme sistemi. Otonom iki seviyesi gayet güzel çalışıyor. Hemen ekranda navigasyon da gözüküyor. O ekran renklilerini falan hoş, sevdim ekranın. Şu an normal modda gidiyoruz bu şekilde. Elektrikle gidiyoruz. Pili hemen şarj oluyor. Rejeneratif olarak şarj ediyor. Hemen böyle bir yokuş aşağı biraz çektin mi viu, viu, viu diye. Belki burada şimdi sessiz bir yol. Burada duyurabilirim. Viu diye ilerliyor. Yeni bir şanzıman. altı ileri. Kulakçıklar da var. Buradan kulakçıklardan da şanzımanı kumanda edebiliyorsun. Ama tabii bu tarz otomobillerde pek de elin kulakçığa gitmiyor. Benim arabada da var ama kullandım mı hiç kullanmadım. Yani sportif bir araba değilse kulakçığa çok da açıkçası ihtiyaç olmuyor. Ama tabii ne kadar fazla şey sunarsa o kadar iyi bir tüketici için. Ciddi bir elektrik motoru sesi. O altta canla başla çalışıyor, onu duyuyorsunuz. Direksiyon çok yumuşak. Hızlanınca tabii biraz sertleşiyor. Ama şehir içi kullanımda falan hakikaten pamuk gibi. Freni bana biraz ilk başta hassas geldi. Alışmak gerekiyor. Ama durmasında falan öyle bir sıkıntı yok yani, hemen gayet güzel duruyor. İlk baştaki o dokunma hissi, ilk ısırması biraz hassas, o kadar. Ona biraz alışmak gerekiyor. Citroen'in sunumunda da zaten çoğunlukla bu tarz otomobiller şehir içinde işte tampon tampona kullanılıyor. Trafikte böyle dur kalk kullanıyorsun. Onun için bu mild hibritimiz de işinizi görecek diyor. Rotayı da biraz öyle seçmişler. Hakikaten şehir içine giriyorsun, dur kalk yapıyorsun falan. Hani gerçekçi bir test oluyor aslında. beş nokta üçte bir tüketimimiz var şimdiye kadar. Dikkatli, sakin bir kullanım ama öyle ekstra dikkat etmedim. Normal işte hız sınırı neyse o.
Işığı gördüm mü ayağımı çekiyorum. Zaten o rejeneratif fren yapıyor. Mesela kasisi gördüm, çektim. Hmm. Şey, otobüsler gibi. Setralar mı bu kadar böyle ses yapıyordu? Süspansiyon çalışma sesi falan gelmiyor. Pürüzsüz yani, o konuda e, hakkını vermek lazım. Citroen sunumunda biz daha basit, konforlu, sürdürülebilir, çevreci otomobiller yapmak istiyoruz dedi.
You have reached the left.
Bunun için de çabalıyor. Otomobilin içinde yüzde altmış beşe kadar e, geri dönüştürülebilir malzemeler kullanıyorlar. Nitekim işte diğer modellerine de bunu e, yansıtıyorlar. Artık bütün markaların ortak derdi sürdürülebilirlik. Karbon ayak izini azaltmak. Onun için çalışmaları yapıyorlar. İşte en son I A Mobilite Fuarı'nda da tek ortak söylem bütün markalarda, bütün sektörlerde sürdürülebilirlik, karbon ayak izini düşürmek.
After six hundred meters, bear right, A one eighteen.
Bunun için de işte üretim, karbon nötr olmak gibi çabaları var çoğu firmanın iki bin otuza kadar. Tabii bu çevre için önemli ama baktığın zaman otomotiv bütün bu aslında karbon ayak izlerinin çevreye zararının yüzde on beşini, yüzde yirmisini kapsıyor.
Bear right.
Asıl çevreye faydalı olmak istiyorsak uçaklar, tekneler, ağır sanayiyi çevreleştirmemiz lazım. E, çevreci hale getirmemiz lazım. Yoksa senin buradaki bir iki e, benzinli motorunla e, bir şey olmuyor aslında. <laughs> Tabii ki bir şey olmuyor diye ya da az zararı var diye neden hiç zarar olmasın? O ayrı bir konu. Tabii ki ben de ona katılıyorum. Ama aslında ağır ticari, ağır kamyonlar, gemiler, onlar, uçaklar çevreci hale gelirse belki biraz toparlanabilir. Yoksa e, bizim arabalarla olacak iş değil aslında. Bu yani büyük resme baktığın zaman. Tabii ki yapılsın, tabii ki karbon nötr olsunlar. Şu an mesela yokuş aşağı hemen ekranda charge olarak görüyoruz. Regeneratif olarak şarj ediyor. Lityum iyon piller koltuğun, sol koltuğun, benim koltuğun altında bulunuyor. Onun için yerden bir feragat etmek zorunda kalmıyor bir bagajdan, arka koltuktan, diz mesafelerinden.
After T.
Vay Porsche'ye bak. Süpersin be. Arka koltuklar üç farklı şekilde ileri geri gelebiliyor. Bu da çocuklu aileler için gerçekten çok önemli. Ben de kendi arabamda uzun yolda koltukları öne alıyorum. Çok daha fazla bagaj alanı oluyor. Bunlar önemli detaylar aile arabalarında. Zaten bütün bu sebeplerden dolayı da C beş Aircross aileler tarafından çok sevilen bir otomobil. Konforu, Fiyat performansı, sundukları, işte iç mekanı, total bir paket olarak tatlı bir araba. Aile için kullanışlı bir araba. Konforu da ön planda ve tam aslında böyle ailelerin istediği özellikler. Şimdi biraz daha çevreci, ekonomik bir motoru var artık. İşte kırk sekiz voltluk mild hibrit. Bunun yanında tabii E C dört X'te de geliştirmeler var. Onda da elli dört kilowatt saatlik bir pil kapasitesi oldu, arttı. Menzili e, arttı. Yine yüz otuz altı beygirlik yüz kilowattlık e, bir elektrik motoru var. Zaten elektrikli otomobil aslında performans otomobili olamaz. Çünkü öyle bir doğası yok. Yani iki kere bastın mı o pil ısınıyor, o pil bitiyor. Tamam, çok iyi bir pazarlama taktiği. Çünkü elektrik motoru doğası itibariyle torklu ve güçlü bir motor. Ama performans otomobiline gelince evet sıfır yüzdür, odur budur. Okey, tabii ki işte Tesla Plaid var, performans var. Tabii ki gidiyorlar ama işin özünde elektrikli otomobil gerçekten az yakan, çevreci e, otomobil konsepti. E, bu da yüz beygir, yüz otuza yüz elli beygirlik bir otomobille de hayli hayli yapılabiliyor. O zaman çok daha az zaten harcıyorsun. Menzilin uzuyor, yakıt ekonominin azalıyor. İşte en son E iki bin sekiz kullandık. on üçlerde on üç kilowatt saat yakıyordu. Bayağı az. Şimdi E C dört X'te de yine aynı şekilde on üç on dört kilowatt saatler yakabiliyorsunuz.
After six hundred meters, go left on the roundabout sixteen.
E, çok iyi değerler bunlar. Ha, performans olarak da sekiz dokuz saniye gene içten yanmalılar kadar zaten. Hani insanlar şimdi o kadar alıştı ki beş saniyeyi beğenmiyor falan. Onun için hani burada yüz otuz altı beygir var. Bu bile insanlara yetiyor aslında. E, zaten yüzde altmış yetmiş kullanımını belki şehir içinde yapıyorsun. Sizin de orada görüşlerinizi merak ediyorum aslında. Şimdi ben tabii ki bir petrolhead olarak performanslı otomobilleri seviyorum.
Go left on the roundabout, then exit
Ama performanslı otomobil olacaksa içten yanmalı olsun. Hani elektrikliyle o içten yanmalının keyfini alamıyorsun. Ama bir, bir diğer yandan da ekonomisi var bu işin. A C ile şarj ettiğin bir otomobil evde acayip ekonomik. on kat yani yedi kat on kat ekonomik. İşinde bir o boyutu var. Sonuçta her günde piste girip yaldır yaldır gazlamıyorsun ama tabii ki biz petrolheadiz her zaman şimdi bir böyle güzel içten yanmalı atmosferik bir V sekiz falan yani onlar yeri kı-, kı-, doldurulamaz yani öyle söyleyeyim. Bizim sayfadakilerin çoğu da öyle düşünüyordur diye tahmin ediyorum ama tabii elektrik de günümüzün gerçeği, hidrojen günümüzün gerçeği. Bence gerçek temiz e, motor hidrojen motorları. Birçok markanın da bununla ilgili çalışması var. Ağır ticarilerde çalışmaları var. Citroen de ürün gamını gitgide elektrikli hale getiriyor. E, herhalde iki bin otuza kadar tüm modeller elektrikli olacaktır diye tahmin ediyorum. Çoğu markada olacağı olduğu gibi. Şu an mesela seksen dört ile gidiyorum. Şu an içten yanmalı kullanıyor. Evet, bu hızlarda şey yok. Mesela biraz gaza bastığında elektrik artı, e, benzin çalışıyor. Şöyle kökledim.
Gaz tepkisi gayet güzel. Elektrik motoru da olduğu için biraz daha iyi böyle çalışıyor.
After three hundred meters, cross the roundabout, second exit.
Vites geçişleri hızlı zaten, çift kavrama. Ülkemize de iki bin yirmi dördün ilk yarısı getirmeyi planlıyorlar. Fiyat olarak da şu anki dizel ile aynı paralara geleceğini söylediler. Geldiğinde göreceğiz. Benim şimdilik C beş Aircross hibrit, mild hibrit ama işte hibrite biraz kanca atan hibritten söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Tüketimimiz de beş nokta dört litre oldu.
After three hundred meters,
Yani demek ki bu civarlarda yakıyor ortalama.
second exit.
Daha şehir içi kullanırsan belki beşlerin altına bile inecektir. Diğer videolarımızda görüşürüz. Daha detaylı sürüşlerimizi de İstanbul'da zaten yaparız. Sizleri seviyorum.
Cross the roundabout, second exit.
Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.